beyan ediyor. Hoca efendilerin yaptığı iş, sizin burada tahsilde bulunduğunuz iş ne kadar önemli olduğunu Mevla beyan ediyor. <laughs> Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında harbe gidiliyor, cihada gidiliyor. İşte Bedir'e çıkılıyor, Uğud'a çıkılıyor, işte daha uzak özellikle çok zaman aldı çünkü çok bin kilometredir. Gidilmesi, gelinmesi. Aylar sürüyor. Şimdi o zaman herkes de çıkmak istiyor veyahut da efendim sallallahu aleyhi sonra da olacaklara bu ışık tutuyor. cihat çok faziletli, çok sevap insanlar Allah yolunda çıkmak istiyorum. Fakat bu sefer ilim geri kalacak, dersler geri kalacak, alim gelişmeyecek. böyle bir sıkıntı var. Devamlı çünkü hareket olursa git gel, çık gel, bu ilme bozar. İlim işi sebat ister, devam ister, istikrar ister, sabır ister vs. Onun için bu ayet-i kerime sizin bu yani konumuz burada uzun seneler sabretmeniz lazım, sebat etmeniz lazım, edekarlık etmeniz lazım ki iyi bir hoca olasınız mesela. Onun için Mevla buyuruyor estağfirullah ve mâ câne'l-i minnûni liyem Cihada gidiyoruz diye çıkmaları. işlerinden bir cemaat çıksın. İşlerinden bir cemaat çıkarken niçin diğer bir cemaat kalmıyor demektir. Yani bir cemaat cihada giderken bir kısmı da ne yapsın? Geri kalsın. Niye geri kalsın? Yetebek ve din meselelerinde ince ilim sahibi olmaları için. Yani fıkıh. Din fıkıhtan ibarettir buyurdu Arabi Efendi Hazretleri. Men yuridillahu bi hayran yufakruh fiddin. Allah kimin hakkında iyilik isterse ona dinde fıkıh ilmi nasip eder. Fıkıh yani ince anlayış demektir. Fıkıh ekber var, fıkıh esrar var. Fıkıh ekber en büyük fıkıh itikam meseleleri. Ehl-i sünnet ilmi kelamıdır. Fıkıh esrar bildiğimiz abdest, namaz, hayz, nifas meseleleridir. Onun için burada ikisine de işaret var. Dinde fakih olacaklar. Allah-u Teala'nın isimleri hakkında, sıfatları hakkında, Allah Teala hakkında caiz olan meseleler, muhal olan meseleler vesaire. Şu anda da uğraştığımız işte el sünnet müdafaaleri, el sünnet dışı fırkalara reddiyeler. O zaman o kadar yoktu ama işte Şia ve Efendimiz Musa'nın Aleyhisselam'ın peşinde Hz. Alemen'in döneminde Şia çıktı. Bir zaman hemen sonra Muhtezile çıktı. Dallar dallar. E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve verdi bunlar. El-Kaderiye, Mecusi adıyla kader yok, alın yazısı yok diyenler bu ümmetin mecusileriydi. E bunlar hemen hadisten sonra çıktı. Kısa zaman sonra şimdiki şey Mustafa Aslan Koğlu falan başı çekenler bunlar. el Zavari kitabında e şimdi bu işin gibi işte ya, ya Muhammed diye kafasını kesiyor. Niye peygamberden yardım istedin? Haşa. E böyle zındık hariciler cehennet köpekleridir buyuruyor. E bunlar hep yani Hazreti Alem'den Efendimiz haricilerle savaşmak. <laughs> harvahi 12 bin kalıcı geberdi. Çünkü hadi şeyler mi dedi? Fakülü hukukta adi beyler. Onlarla karşılaşırsanız at kavmini, İran kavmini yani en büyük yavruları katlettiğiniz gibi onları katletti. <laughs> hadi şeyler mi dedi? Cehennem köpekleri Hazreti Ali'yi şey ettiler canlı oldu diye aşağı. Böyle sızdık adamlar. E bunlar hep itikad meseleleri. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunlar hep beyan etti. Çünkü sebepleri bu ve dizeler de Ümmetin 73 fırkaya ayrılacak. İbn-i Mâcâdîs. Küllûm filhâvi. Hepsi cehennemde İlla vâhede bir müstesna. Hepsi de namaz kılıyor, camiye dönüyor, harca Ama bir de bir müstesna kurtulacak. Bu fıkıh ekberdir. En büyük fıkıh. itikad meseleleri. Öbür meselelerde farz vacip. Cünnet müstehap çok önemlidir. Ama önce itikad meseleleri öğrenecek, o arada fıkıh meseleleri öğrenecek. Bu da neyle olur? hadi cihada gidiyorum, hadi oraya, hadi buraya, hadi en iyi bir gezelim arkadaşlar. İkide bir gezer dolaşırsam, ilim kalır, medrese kalır. Bir kısmı gidecek, bir kısmı duracak. O duranlar, dersleri bitene kadar duracak. Tekamül edecek, hocasından icazet alırsa, sen vaaz edebilirsin, fetva verebilirsin diye icazetten sonra gidebilir. İcazet almadan terk ederse, bereketinden mahrum olur. Onun için e, akaidi nasıl anlaması lazım? Nasıl anlayacak? Bunun yolu var. Bunun yolu nereden geçer? Sarftan nehirden geçer. Sarfı düzgün okumasa, nehri düzgün okumasa, ilmi beyan okumasa, beyan, e, mahani okumasa, bediye okumasa, o zaman bunları anlayamaz. Ayetlere yanlış mana verir. Mecazı bilmez, istihareyi bilmez, kinayeyi bilmez, bir şey bilmez. Ondan sonra kalkar işte bu ve abiler gibi efendi hazretleri der. Bunlar lügat hocasıdır. Ne demek lügat hocası? Kafası zaten kalktı. Ya Kur'an'da mecaz olmaz mı? Bu sefer ne dediler ona? Hadi bu Adem mana ver. Ne diyor? Dünyada kim dünyada kör ise ahirette de kör. Hadi mana ver dedi. Tutuklu kaldı. Mecuna bütün amalar ahirette amal mı olacak? Bizim ama işmet amca vardı Allah'a emanet olsun. Evliya Allah'tan adamdı. Benden evvel senin ne Benim ne olacağım da belli değil. E sen şimdi bu adama nasıl dersin ki, ahirette de kör olacak? O zaman mecaz var. Mecaz ne demek? Kimin dünyada kalbi kör, ahirette de kafasını gözde kör. Çünkü başka ayetler ne diyor? Ve menar o zaman zikri, peynir ve marşe kazlanca, Kur'an'ından zikrinden yüz çevirenlere, dünyada huzursuz, bunalımlı dar bir geçim var. Ve nehşur bu mu kıyamet ama, kıyamet günü de onların marşe'ni kör olarak haşredecek. E bak kim kör olacakmış? Kur'an'dan yüz çevirenler. E Kur'an'dan yüz çevirmeyen körler var. Öbür ayete nasıl bana vereceğiz şimdi? Kur'an'dan yüz çeviren kalbi kör olanlar ahirette kör. Öbür türlü dersen ki körler ahirette de kör. Öyle mana mı olur ya? Herkes güler sana be. E şimdi, devam ediyor. Kale Rabbim diyor ki ama ve kalp basıyor. Ben dünyada görüyordum. Niye beni kör haşrettin? Ya Rabbi diyecek. Demek dünyada kör değildi. Anlasana illa şimdi. Gari kezem getir ki hayatına. Mevla cevap verecek. Bizim ayetlerimiz geldi sana. Felesi dersen unuttun onları. Terk ettin onları. E kezem geliyor ve Bugün de sen terk edilirsin. Demek ki Kur'an'ı terk ettiği için dünyada körü kalbi kör demek. Öbür adı ve yaşurum ve ve kıyamet alâ vücudun sultanı olmayan ve yukarı sunma. Mevam cehennem mahşere kör, sağır, cinsiz, odun gibi, kütük gibi haşredeceği sığınakları cehennemdir. E dünyadaki körün ne kabahat var? Adam cazmış duman. O zaman mecaz mecbur yok. E sen şimdi mani okumazsan, ilmi beyan okumazsan nasıl gidecek mecaz ne? İstihale ne? Onun için bu hoca efendi, Yusuf hoca efendi, Şaban hoca efendiden okumuş, Rasul hoca efendiden de okumuş ama. Herhalde Şaban efendiden daha fazla okumuştur. Ondan sonra bunlar icazetli etti medrese adamları. Bunların geriden silsileleri var. Bizim de var. Ama benim ilgim azdır. Yani dermek şartla her işi yarım yamalar. Her işi. Hiç bir işi tamamlayamadan ahirete gidip gideceğim. Ama olsun sevgime bağışlarlar beni. Ve lakin bu <laughs> adamlar, bu mübarek insanlar bunlar temelden okudular. Senelerini verdiler. sene belki de hepsi okumuş değilim. Yani işte ne bileyim sonra da okumak çok istedim o zaman. Sadrıkın hocalarını duyuyordum. Bayram Ali Öztürk Hoca rahmet bir şey. O gidiyordu onun dersine. O zaman teyip kasetine çekiyorlar. Molla Cami okutuyor. Biz Molla Cami okumuşuz etmişiz ama tabii onların sürü bir Molla Cami okutuyor ki adam Şehirlerden mehlerden uuu yıkılıyor ortalık. O kaseti getiriyorlar İsmail işte, Ağabey'in oradaki medrese. Dediğim çok eski 35 senelik işte konuşuyorum. Ondan sonra bir dinliyorum biraz Allah oh, Allah. Oh, oh, oh. Tabii biz de bir şeyler var. ya da okutuyorum da hoca diyor ya. Bir dinliyorum ki bu neymiş ya? Falan falan. Heves ettim. Dedim efendim de Hazretleri bana izin verir misin? Fatih Camii'nde okutuyormuş Sartre'nin hoca. Gitsem onun derslerine ya. Bayram hocalar gidiyor, öbürleri gidiyor. Sen, sana, sana yok dedi. Okuduğun yeter sana. Var mı hikmet? Dedi öyle bana ben. Ben yok sevdiğimden doymazdım. Hem cahilhan da hiç İki aç doymaz. Cahilhan ve cahil dünya. Biri ilim açı, biri dünya açı. Ben hakikaten hevesli biriyim. Harada gece gün yokum açmıştım. Ama izin çıkmadı bana. Hani. Yani o bunun yeter sanırım. dedi. Niye ki bir bilmiyorum. Biraz da kafama bir şey. Çok okusam sabıttırır mıydım? Ne olurdum? Muhtetine gibi bilmem ne gibi. Akılcı mı olurdum? <laughs> <laughs> yani mürşide bulmak lazım. Bazı kere çok ilim de zarar verebilir. İlim esbabı duyandandır evladım. Hala dönem babamız, ilim de azdıran sebeplerden. İzim de bilen yapacak. Şimdi Şaban Efendi hocamız, Hüsnü Hüseyin kullarımız, bunlar Efendi Hazretleri bu usulüleri izin aldılar. Onun için bunlar bu uzun e, metinler okunuyor, şerhler okunuyor. Niye e, tefekkahu? Tefekkur, tefekkur den geliyor. Burada tekebbüf var. Yani ilice Elemeksiz dokunmak. Derin fıkıh lazım. Derin fıkıh için derin sarf, derin lafık, derin manani, derin beyan fükünü de o kadar derinleştirsen de bir şey çıkaramazsın. Molla, e, Hüsrev Hazretleri gibi alimler, Efendimiz Molla Kürani gibi onu şeye bağlardı, yani Efendimiz Hazretleri, e, artık o e, Osman Gazi, Nurhan Gazi'ye bahsettiğini bilir, öyle hatırlıyorum. Yani ben Hazretleri çok o vasiyetlerin kenarında kurdu ki, e, yani öyle medreseler kur, öyle alimler yetiştir ki, ayetten, hadisten fıkıh çıkarabilsinler. Ayetten, hadisten fıkıh çıkarmak içtihat demektir. E, içtihat kapısı açıktır. Ama giren yok. Çünkü öyle alim yetişmiyor. Ama demek ki olmayacak bir şey değil. Oğluna ne bahsediyor? <laughs> ayetten, hadisten fetva çıkaracak, alimler yetiştirecek medreseler kur. Ya e oradan onlardan da Molla Hüsrevler çıktı işte. Koca bir rahatı usulleri yazdı. E tabi ki Molla Hüsrev, Molla Hüsrev'i de tutsa e, tabi ki bir İbn-i Kemal etmez. E, bir İbn-i Humam etmez. Ayrı bir şey. Bir İbn-i Humam etmez ama bir İbn-i Humam'ı alsa bir Humam atıp, İmam etmez. Ayrı bir şey. Hepsi toplasa bir İmam Zümer etmez. Ayrı bir şey. Ama tabakat var. E, tabakat var. Yani bu kolay kolay daha yetişmiyor. Ama Allah'ın sevdiği dediği gibi ne diyor? Ney nedrak tebi, ney nedrak tebi, nasli kusuran ve vevenen fi beyani ilim maani felâ tensif bi nafsi inne raksi alâ müddâ tevşîf-ı zemâni. Efendim seni okurdu. Yani Mirat Kürsü'ne çok değer verildi, çok ona. Yani ne diyor orada? İzahlarında bir kusur görürsen, manaları beyanında görsen, ibarelerinde bile bir zayıflık görürsen, ibarelerinde bir rekaket, bir düşüklük bulursan, benim kusuruma nispet etme. Çünkü benim bu gayretlerim zamanın bana verdiği heves ve teşkiye göredir. E zaman fakir olmuş diyor. Zaman fakir olmuş. Molla Kusret, Fatih Sultan zamanında bunu derse, şu rezil zaman, şu cehalet zaman, şu bela zamanında bu hocam yine yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizesi gibi bir iş bu. Bu sizin okumanız. Bu cizesi. Tabii ki burada en büyük te temel Mahmut Efendi Hazretlerimizin şeyhimizin fiilimizin en büyük kerametidir. Bu Resulullah'ın bu ise Efendi'nin kerametidir ve haktır. Çünkü böyle zaman da oğlunu çocuğunu bir saat durduramazsın yanında ya. Ama zaman şey, heves vermiyor, şevk vermiyor. Garip zaman. Ama Allah sizi nazardan muhafaza etsin. Allah'a nasıl hasmandıkur bir haydi hayrun dedi. La yok ebeda. Ebedi ölmeyecek Allah'a sizi sığındırdı. Hay ve kayyum olan her şeyi ayakta tutan Allah. Bu müesseseyi ayakta tutsun Allah. Ve nefâ canlı Bütün belaları üzerimizden def ettim. Bilâ havle ve lâ kuvvete. İllâ bilâ gâni. Hadi şerif de. Bu duayı okudum size yani. Bu duayı okudum üzerimize. onun için herkes emrini varma gitmesin. Herkes cihada gitmesin. Bir kısmı da kalsın otursun, ince ilim yapsın. İnce Buna beş sene, on sene değer. Değmez mi ya? En ince mesleğidir, peygamber mesleğidir. Bir sene de, iki sene de ne olacak? Hoca mı yetişir? Bana bakmayız ki. Bir nage icadet almış da ben de öyle olurum. Ya biz emirle gittik, emirle döndük. Yetti dediler, tamam dediler falan neyse. O ayrı bir şey. Bazı istisnalar olabilir. Ama hilmin hakkı huzur zaman ister. Ne diyor ahi? Ahi Muhammed Davam Hoca sonra diyor ahi değil onun Tasdik esık. Esık kulak ver sahada, kadar. ne illa bir Kulak ver buraya. Altı şey olmadan illa ulaşamazsın. Zekai kafa çalışacak. Nato kafa notu Ne yapacağım? Oldu oldu. Hiçbir şey yok. Efe, sütçe, sütçe, Zeka olmasa Allah kabul etsin. Zekası olmayan da tepe tepe bir şey azet veren ama çabanın Ama tabi git de ona müftü ol demediler. Bereket olsun, kefenine korkutursun. İcazet et, bu mahkum olsun. Kafan çalışacak. Ve <laughs> hırsı, çok isteğin olacak. Ve tuğul-i uzun zaman ister diyor. Ve bu Para mı olacak yani? Şimdi bu hocam ekmeğini yemeğini sizi temin etmek için adamların ne kadar mücadeleleri var. Biz de biliyoruz bu işleri. Kolay mı bir, bir müessese? Kaç yüz talebe bunda var? Ya onlar ilgileniyorlar, ekmeğiniz, peyniriniz gelsin değil mi? E, i̇htiyacım olsa çıkacağım dışarıda dilenme. O zaman ne yapacak? Alimlere dilenmek zorunda kaldı çok halimler, Çok fakir Açtılar, susuttular. Çok halimler. Allah'ın hiç atalımlar diyorlar biz çöplükten topluyoruz açlıktan. Gidiyorduk çöplükten bir şey topluyorduk diyorduk. İlmi kaçırmayalım diye. Bir ders kaçırmayalım. Bir e, efendim e, İmam-ı Muhalif'in radıyallahu anh veya şu müçteydi dersinde, takviyin dersinde bir dersi kaçırmamak için diyorlar ki biz 10 saat evvel geliyorduk. 20 saat evvel. Ya bazı on bin talebe var, 20 bin talebe var onların dersleri. Öyle mi dersler? Önceden geliyorduk diyor, abdestimizi bozmamak için az yiyecek, az içecek, e, bir, bir, efendim bir zeytinle, kaç gün idare ediyorduk diyor bir zeytinle, kaç gün. Neden ki yerimizi kaptırmayalım, şimdi gibi o kolda da yok, yakın oturalım hani kaçırmayalım. Bu e, ilginç iş kardeşim, adam 600 tane hadis yazmış, hadde senayla, arada var 3-4 tarih, e diyelim düşün, 600 tane hadis yazmış, bir hadis için bir zaman giderler yollar. Geliyor bir muhaddis zatın yanında. Arada diyor bir eşek vardı diyor. O arada diyor Rami'nin birini duymadım. kocaman kalabalık o kadar dersin içinde hocam bir daha der misin de yiyemedim. Altı yüz hadisten hangisine denk geldiğini de sonra unutunca altı yüz hadisin hiç birini rivayet edemedik diyor. Acaba diye şüphelendiğim için bir eşek vardı diyor, onu altı yüz hadisin bir rahisinde acaba oldu diyor, duyamadım diyor. Bütün rivayetlerini diyor, yani koyduk kenara diyor. Tevhi yapamadık. Bu kadar hassas bu iş. Sağa bak, sola bak. Yeğit yat aşağı derse geç gel. Feleğim olmaz. Feleğim olmaz. Onun için ihtiyaçlarını bak bir edeceksen muhtaç olmayan zaman. zaman. olacak, uzun okuyacaksın. Beni şahit üstazı en başta altı dışak değil, bir dışak üstad hoca, hoca, hoca. Hoca yok eskiden ya, ya. Efendim Hazreti anlatırdı o usta. Diyor hoca dedi sen yapamazsın. Şusun şu busun. E, yani oralarda da çok imkan yok hocam Allah razı olsun. Yedirdi içirdi yani hakkına gelen orası hocam. Ama lakin o da 30-40 tane babarım. Tabii ki e, sorun yani. E ben evinde bir şahit ama sıcak su meselesi, kader zaten yok. E, efendim ihtiyaçlar çok. E, Neredesin? gece artık usul lazım olsa sıcak su nerede? Tehkif yetiştireceğiz, zamanımızı yetiştirecek. O tarif yani. Millet daha evvel hadi yine orada atarsın iki odun falan belki beklersin on yarım saat. Evet, e öbür millette orada yok. Buz kesmiş havada deneye gidiyordular tane de kadar hocalar. Buz kesmiş havada deneye gireceksin bu silahla. Millet ne <laughs> çekmiş kardeşim? Kolay mı şimdi bu? Şu rahatlığa var. Kendi de kalırsın. Onun için kıymetimizi bilin. Dinde fakir olun. Ve lütfen o kavramı devam edeceğim hem bir mağaraya giden, diğer işlere giden, esnaf tüccar, akşam size gelirler. Onları da uyarırsın, ayetleriniz okursun, fetvasını verirsin. Gel, gelip müracaat edenleri de uyarırsın, Allah'tan korkutursun, mahşerden uyarırsın. Ve de aynen uyarırsın. Belki onlar da uyarılara uyarılar da, e, haramlardan hazer ederler, sakırlıklar da. Onlar da cennete giderler, siz de cennete gidersiniz. Ondan sonra cennetin anahtarını verirler cenneti zenginler ki ben bu e, e İslam'a hizmeti, bu kadar fazileti hocalardan öğrendim. Anahtarı verin hocaya. Şehide verirler, şehitler ki ben şehit olmanın fazileti hocadan öğrendim. Ver anahtarı hocaya. Yani gaziye verseler döner anahtar hocaya. Cennetin anahtarı alimlere nasip olur. Bütün kilitleri onların yerleri açar. Onun için Allah nazarına muhafaza bulursan Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ben çok çok gelemedim. Gelemedim, göremiyorum. Hocam söz verdim. Bugün ancak nasip oldu. İnşallah geri Sohbette oldu peki. Hocamın durumuna göre, bizim durumumuza göre. Ama siz derslere devam edin. Hep ortağınız. Bizim dualarımız sizinle beraber. Biz size hizmetçi oluruz. Biz talebelere hizmet ederiz. Biz ayakkabılarınızın altını yüzümüze sürmemizi atın. Ayakkabılarınızın altını yüzümüze. Alamdan Efendi'ye bağlı. Allah için geldiler. Bak ananı babanı terk etmişsin. Allah için okuyorsun burada. Biz size hürmet ederiz, tazım ederiz. Çok değer veririz biz. Ben oğlum hiçbir şey değil. Bak, dört tane oğlum var. Bir tanesi var mı ona değişmem. Değişmem. Çünkü ben oğlan bu yolda değil. Bir tanesi daha küçüktür. Sonra dedi inşallah o olur. Öbürleri de olur inşallah. Evet. Biraz okudular, evet. evet. ettiler. Kimisi gittiler, ettiler. De ama kaytardılar. O kocaman çocukların da böyle biraz şey oluyor. Aslında oluyor neyse Allah aşkına sen Ama bak siz burada fedakarlık ediyorsunuz gelmişsiniz. Sizin parmağınıza, tırnağınıza değişmem ya. Onun için sizin değeriniz çok büyük. Biz sizinle yaşıyoruz. Çok çocuğumuz hep sizinle Müslüman olacak. Bütün bu ümmet sizinle yaşatacak. Vatanımız böyle korunacak. Onun için çok büyük görevimiz var. Biraz sabredin yavrularım. Biraz sabredin kitabın sonu çok büyük. Eren evet, ve öyle olurum yine basa. Lakin asıl oldu. Ehlâm ve lâsı. çok oldu bu. İlmin başı soğandan acıdır. Sonu baldan tatlıdır. Ama soğanın da bir lezzeti var. Bazı kere baklamayı değiştirmek Ekmekle yenin böyle bir soğan. Tabii tabii soğuk zaman. <laughs> hakikaten soğan falan diyor ama bunun tadı çok mutlu kardeşim. Yani başında zorlandık hakikaten. İbadeleri sökene kadar Zavladın, ama uzak ama lezzet var. Doyamaz. Bütün dünya bu meseleler şimdi bir sorma mahalle değiştim mi? Bir e, tefsir-i hadise ne yüz de ama ama başka bir kişiler. Allah ilminize artırsın. Fendinize artırsın. Şuurunuzu artırsın. Yardımcılarınızı artırsın. Amin. Engellerinizi e, e, kaldırsın. Amin. Allah'ın hocamızı nazardan mağabey. Amin. Medresede nazardan mağabey. Amin. Bütün Türkiye'de dünyada yardımcı, tüm yetiştirdiği hocaları medresede ihya etsin. Amin. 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 Bana da bu alancı bekler. Allah hepimizden razı olsun. Bu hayırlara vesile olsun. Çok hayırlı açılımlar olsun. Medreselerinde daha hatta nasip olsun. Amin. El Fatiha.